Merhaba arkadaşlar, Tacirler Yatırım'dan Levent Kerik. Bugün 17 Ekim 2024 bir Perşembe günü tekrar sizlerle birlikteyiz. Görüşmediğimiz bir hafta süresince küresel piyasalarda neler oldu? Çok da aslında büyük hareketler yoktu. Genel olarak biliyorsunuz hafta sonu için bir teşvik paketi bekleniyor demiştim Çin'den. Gelen teşvik paketi pek piyasaları memnun etmiş gibi de görünmüyor. Çin'den beklenen teşvik paketi daha çok gayrimenkule ilişkin bir açıklama yapıldı. Orada kredi alabilecek kuruluşların kredisine ilişkin verilecek kredi değerine ilişkin 4 trilyon yuana çıkardığına ilişkin bir paket açıkladı Çin. Fakat piyasa beklentilerinin biraz altında kaldı bu açıklama. Dolayısıyla Çin piyasaları bu teşvik gelecek vaadiyle oldukça yükselişler yapmışlardı. Kazanımlarını geri verdiler. Asya piyasalarından başlamışken dün itibariyle baktığımda Asya piyasaları genel olarak yatay karışık bir seyirle kapandılar. Dediğim gibi buradaki majör gelişme Çin'e aitti. Beklenen, umulan bulunamadı. Japonya Merkez Bankası'nın dış ticaret açığı geldi. Beklenenlerin biraz üzerinde. Japon Merkez Bankası yetkililerinden gelen açıklamalarda enflasyonda hedefledikleri seviyeye ulaşana kadar kademeli olarak faizleri arttırabileceklerini işaret ediyorlar. Fakat bu faiz arttırımının da piyasalara bir takım zararlar verebileceğini de düşündükleri için burada da son derece ölçülü ve tedbirli gideceklerine ilişkin bir takım açıklamaları var. Genel Asya piyasalarında durum böyle. Avrupa piyasaları açısından duruma baktığımızda esasında bugün Avrupa piyasaları açısından en önemli gelişme bütün dünya piyasası içinde böyle ki Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararı bizim saatimizde 15.15'te açıklanacak. 15.45'te de Lagarde'ın basın toplantısı var. Burada gelecek sorulara ve yönlendirmelere göre piyasada oynaklıklar artabilir. Genel olarak piyasalarda beklenen Avrupa Merkez Bankası'na ilişkin olarak 25 baz puanlık bir faiz indirimi. Hatta geri kalan bölümde bir faiz indirimi daha fiyatlanıyor, bekleniyor. Genel konsensüs bu şekilde. Avrupa tarafında başka TÜFE verisi geldi efendim İngiltere'den. İngiltere'den gelen TÜFE verisi beklentilerden daha düşük geldi. Genel olarak enflasyonla ilgili şeylere baktığımız zaman gelişmelere esasında hedeflenen enflasyon rakamlarına doğru Avrupa'nın, Amerika'nın, dünyanın yaklaşmakta olduğunu görüyoruz. Buradaki endişe konusu bunun bir resesyona sebep olup olmayacağı. Dolayısıyla burada bir yumuşak iniş senaryosu başta Amerika olmak üzere gerçekleşecek midir? Piyasanın kaygısı bu yönde aslında gelişiyor. Genel durum bu şekilde. Amerika tarafına baktığımızda ise Amerika'da da şu anda baskın faktörün 3. çeyrek bilançoları geliyor. Bunun olduğunu görüyoruz. 3. çeyrek bilançoları genelde beklenenden daha iyi geldiği için dolayısıyla piyasaların Amerikan borsalarının yükselişine destek vermiş görünüyor. Morgan Stanley'in bilançosu geldi. Morgan Stanley'nin net karı beklentinin oldukça üzerinde açıklandı. Bu da ciddi bir şekilde Morgan Stanley'de bir yükselişe sebep oldu dün itibariyle. Yine Amerikan havacılık şirketlerinden bir tanesinin bilançosu geldi. O da beklenenden iyi geldi. Dolayısıyla olumlu bilanço sonuçları Amerikan borsalarının yükseliş yönünü desteklemeye devam ediyorlar. Bunun etkisini görüyoruz. Metal piyasalar açısından baktığımızda altın yükselişine devam ediyor. Çünkü burada biliyorsunuz merkez bankalarının faiz indirimine ilişkin yaklaşımları. Bir taraftan da dünyada halen devam etmekte olan jeopolitik gerginlikler altın fiyatlarının yükselmesini sağlıyor. Altın fiyatlarını teknik olarak zaten inceliyoruz. Birazdan grafik üzerinde de böyle bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Petrol açısından baktığımızda ise petrolde ciddi bir geri çekilme görüyoruz. Burada baskın faktörlerden bir tanesi hala dünyada bir resesyon olabileceğine ilişkin bir endişe. İkincisi ise petrol fiyatlarının bir miktar düşmesinin sebebi biliyorsunuz İsrail ile İran arasındaki son gerginlik durumunda İsrail'in İran'a vereceği cevabın bir miktar gecikmiş olması, bunun daha ılımlı olabileceğine ilişkin bir takım beklentiler, en azından bu karşılığın gecikmiş olması şimdilik petrol fiyatlarının bir miktar düşmesine neden oldu. Fakat çatışma alanlarında eğer durum alevlenir, tansiyon yükselirse tabii petrol fiyatlarının yukarı yönde çıkmasına da sebep olabilir böyle bir durum. Bunu da dikkatle aslında takip etmek de gerekir. Genel küresel piyasalardaki durumlar bunlardan ibaret. Şimdi Amerikan tahvillerine baktığımda 10 yıllık tahvillerin 4,03'lerde olduğunu gördüm. Mortgage tahvillerine baktığımızda Amerika'da 30 yıllık tahviller son ayların en yüksek seviyesine çıktı. 6,52 idi ben programa başlamadan önce. Bu da tabii ev kredisi alacakların oranını ve sayısını düşürmüş görünüyor. Esasında küçük bir emlakla ilgili problem orada da baş gösteriyor gibi. Bu konuşmalardan sonra programı çok uzatmama adına hemen şimdi isterseniz grafikler üzerinde konuşmaya başlayalım. Majör piyasalarımızı. Grafik ekranını alabiliriz Uğur Bey. Ekranınızda şu anda arkadaşlar Euro dolar paritesinin günlük grafiğini görüyorsunuz. Bakın şöyle bir alandaydık. Geçen hafta da konuşmuştuk. Bu alanın dışına çıkmıştık. Bu alanın dışına çıktıktan sonra Euro dolar paritesinin aşağı yönlü destek noktalarına gitme ihtimalinin oldukça kuvvetli olduğunu zaten sizlerle konuştuk. Önce 0.970 destek noktasına kadar Euro dolar paritesi sert geri geldi. Burada bile tutunamadı. En fazla 2 gün biraz oyalandı. 0.970'ten sonra geçen haftaki yayınımızda demiştim ki ben aşağıda 1.09 noktasına kadar bir geri çekilme, burası kırılırsa da bu geri çekilmenin 0.830'a kadar devam etmesini bekliyorum. Şu anda bu senaryo gelişiyor görünüyor.
Dolayısıyla Euro dolar paritesinde de şekilde de göreceğiniz gibi kısa vadede bir düşüş trendi başlamış durumda. Şu andaki yönelim de 1.09 desteği kırılmış gibi bir izlenim var. Dolayısıyla şimdiki hedef şuradaki 1.0830 destek noktası olacaktır. Şu beyazla çizdiğim yakın perspektif Fibo ile ilgili durumda da zaten 61,8 Fibo destek seviyesine denk geliyor. Aşağı inişlerde 0.830'lar civarında bir destekte karşılaşıp yukarı yönlü tepkiler olma ihtimali olabilir. Böyle tepkiler olur ise veya şu andan itibaren bu fiyat seviyesinden de yukarı doğru bir reaksiyon eğer meydana gelecekse 4 saatlik üzerinde biraz daha geniş izah etmek isterim onu. Yukarıda direnç olarak çalışabilecek bölgeleri de size söyleyeyim arkadaşlar. An itibariyle kısa bir bakış açısıyla şimdilik yukarı doğru bir reaksiyon verirsek ilk direnç noktasının 1.0910-15'ler civarında. İkinci direnç noktasının da 0.9 0.940 civarında olacağını düşünüyorum. Buradaki majör direnç seviyesi ise daha kuvvetli ihtimalle 0.970-0.980 gibi bir bölgede olacaktır. 0.970 önemli bir destekti, kırıldı. Zaten bir geri dönüş olursa burası ciddi bir direnç olarak çalışma potansiyeli taşıyacaktır. Dolayısıyla buraları da işaretledikten sonra Euro dolar paritesinin 5 dakikalık grafiği üzerinde şöyle bir bakış yapıyorum. Çünkü bu da gün içi işlem yapan, scalping yapan arkadaşlar için yapıyorum. Tempo aşağı yönlü görünüyor. Sürekli olarak Euro dolar paritesi üzerinde bir baskı var. Tabii bunda Amerikan doları değerlendiği için tüm bunlar oluyor. DXY endeksi 103,60 küsürlerdeydi. Ben programa girmeden önce, daha çok değil 1-2 hafta önce arkadaşlar Euro DXY endeksinin Amerikan dolarının değer kaybetmesiyle beraber 100,20'lere kadar düştüğünü görmüştük. Şu anda 103,60'ın üzerindeyiz. Dolayısıyla bunun da Euro dolar paritesi üzerindeki etkisini görmektesiniz. Şu tablo bana düşüş temposunda olduğumuzu gösteriyor. Gün içi işlem yapan arkadaşlara yardımcı olmak amacıyla şunu söyleyebilirim. Bu tempoda yukarı doğru tepki yükselişlerinde piyasada short yönlü pozisyon almak teknik açıdan daha doğrudur. Birkaç noktaya dikkatinizi çekmek isterim. Bu çok kısa perspektifli seans içi gün içi bir bakış açısıdır. Onu söyleyeyim. Grafik 5 dakikalık bir grafik. Yukarı doğru yükselişlerde arkadaşlar 0.860'lar civarı, 0.860, 0.870 gibi bir nokta önemlidir. Bugünün esasında geçtiğimiz saatlere de dikkate aldığımızda bir ortalama bölgesinin burası olduğu kanısındayım. Piyasa buralara kadar çıkıp bir miktar yukarılarına yükselse bile bu çabayla 0.870'ler civarını bulabilir.
Yani 0.860-0.870 arasını bulabilir. Buradan eğer düşüş devam edecekse tekrar aşağı yönde gitme ihtimali olabilir. İkinci ihtimal, burada bir taban oluşumu yapıyorsak, eğer şurada 0.850'ler civarında bir taban yapıyorsak, birazcık daha kuvvetli bir tepki yükselişini denerse piyasa, siz 0.860'ın geçilip geçilemeyeceğine bakın. Geçilirse eğer ve reaksiyon biraz daha hızlı olursa bu arkadaşlar bizi yukarıda bakın 0.885-90 çizgisine kadar seans içinde götürme ihtimali taşıyabilir. Şu gördüğünüz yaklaşık kırmızı nokta civarına kadar. İkinci bir piyasada short yönlü pozisyon almak açısından uygun yerinde burası olduğunu düşünüyorum. Euro dolarla ilgili durum budur. Trend düşüş yönünde, tempo aşağı yönde. Tepki yükselişleriyle ilgili fikrimi söyledim. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Daily grafik üzerinde hemen şöyle bakın açtığımda göstermiştik zaten. Bakın 0.9 destekti. Şurası 0.830-25 civarında en son destek bölgesidir. Buraya dikkat edin. Şimdi gelelim buradan altın grafiğimize. Altının günlük grafiğini açtım. Günlüğü değil 4 saatli açayım. Biraz daha net görmenizi istiyorum. Zaten hani burada tartışacak bir şey yok. Altın yükseliş trendinde aynen yoluna devam ediyor. 4 saatlik grafiklerde şöyle bir hafif aşağı negatif eğilimli bir durum gösteriyordu. Fakat son işte gelişmelerden sonra tekrar yukarı yönlü gitti. Benim buradaki genel olarak söyleyebileceğim şudur. İki tane kırmızı çizgi çizdim buraya gördüğünüz gibi. 2675 çizgisi uzun zamandır duruyor. 2685 çizgisi ise gördüğümüz en yüksek yer yakın zamanda. Bakın şu tarihte gördüğümüz en yüksek seviye. O tarih neresidir diye bakarsak hızlıca onu da size söyleyeyim. 26 Eylül 2024'te gördük. Dolayısıyla şimdilik biz 2675-2685 bandındayız. 10 dolarlık bir bölgedeyiz altın için. 2685 doları aşıp da eğer yukarı gidebilirse 2700 dolar hedefli bir yükseliş mümkün görünür. Bunu açık açık belirteyim. Fakat bu band aralığında kalırsak eğer olası aşağı doğru bir reaksiyonel düşüşte neler beklemek gerekir? Bunu işaretlemek isterim. Şimdilik şuradayız bakın, şu 10 dolarlık banttayız. 2675'in aşağısına dönecek bir satış hareketiyle eğer karşılaşırsak altında efendim 2665 doların ilk destek, 2656-55 doların ikinci bir destek noktası olduğunu söyleyebilirim. Geçen haftaki görüşmemizde hatırlarsanız bakın şöyle kahverengiyle bir şey çizmiştim. 2663 ile 2615 arasındaki bir dengede bir piyasada bu demiştim. Bu denge noktasını yukarısına doğru atmış durumdayız şu anda. Dolayısıyla hızlı bir şekilde yukarı fiyatlanmış da olabilir altın. 85'i geçip geçemeyeceğini kontrol ederek esasında bunu göreceğiz. 85 aşılırsa yalnız 2700'e doğru bir yolculuk hızlı adımlarla olabilir. Bu konuda dikkat edin. Aşağıdaki destekleri tekrar edeyim.
2665, 2656 dolar iki tane ara destek noktasıdır. Buradaki temel destek noktası neresi derseniz ben aşağıda fosforlu yeşille çizdim. 2645 dolardır. Dolayısıyla sert bir fiyat hareketi olacaksa 2645 dolara kadar çekilmek beklenebilir. Buradan bir dönüş yapabilir. Aşağıdaki en majör bana sorarsanız destek noktası ise 2630 dolar. 2630 dolar aşağı yönlü kırılmadan yükseliş trendinin yönüne ilişkin hiçbir değişiklik olmayacaktır. Bu destek noktalarını dikkate almanızı özellikle öneririm. Genel olarak durum budur. Daha aşağıları şimdilik konuşmuyorum. Buralara uzağız. Konuşmanın bir anlamı yok çünkü. Bu noktalara dikkat etmek şimdilik yeterli olacaktır. Genel olarak 4 saatlikteki hani durumu size gösterdim. Şimdi bir de 30 dakikalık üzerinden bakalım ki günün içinde ne durumdayız. Bunu anlamanız açısından. Bakın 30 dakikada da şöyle gördüğünüz şu iki çizgiyi gösteriyorum size. Şöyle bir kanalın içinde yükseliş istekli olarak devam ediyoruz. Fakat 2685 doları da bir türlü geçemiyoruz. Dolayısıyla hani görsel olarak da anlamanız açısından söylüyorum. 2675'ler civarına kadar çekilmeler normaldir. Buradan tekrar yukarı gidebilir. Fakat 2675 doların aşağısına inmeye başlarsak bir zamandır yaptığı 30 dakikalık bu trend kanalının dışına çıkacağımız için aşağı yönlü arkadaşlar bir realizasyon gelebilir. O yüzden bu noktaları özellikle size işaret etmek istedim. Şurayı da görsel olarak görün istedim. Şimdi tempo henüz yukarı. Bunu gösterdikten sonra şimdi hemen buradan petrolle ilgili grafiğimizi açalım. Durum nedir bir de onu görelim. Daily grafik üzerinden önce değerlendirelim isterseniz. Evet. Brent petrol. Bakın bu kanalın dışına çıkmıştık. Çok sert bir yükseliş yapmıştık. Biliyorsunuz 81 dolarlara kadar. Bunları geçen hafta konuştuk. Dolayısıyla 81 doları şimdilik geçemediğimiz için petrolde tekrar bütün jeopolitik gerginliklere rağmen satış yedik. Bu enteresan noktanın altını geçen haftada özellikle çizmiştim arkadaşlar. Tekrar satış yemiş durumdayız. Biz 10'unda konuştuk değil mi? Bugün ayın 17'si. Geçen hafta konuşurken de petrol şu mavi olan mumdu bakın. 77-78 dolarlar civarında seyrediyordu. Dolayısıyla biz aşağıda destek noktası olarak işaretlediğimiz bazı yerler vardı. Ben bakın şurada koyu morla çizdiğim 73.60 dedim ki önemli bir destek noktasıdır. Bir geri çekilme olursa bu destek noktasına kadar düşüp burada bir reaksiyon olabilir. Şu anda 73.70'teyiz. Bir miktar aşağısına inmemize rağmen günü 73.60'ın aşağısında kapamadık şimdilik. 73.60 desteği şimdilik çalışıyor petrolde. Fakat 73.60 desteği kırılamaz diye bir şey yok. Bu destek kırılırsa arkadaşlar Bir zaman önce çizdiğim bakın 72.50 fosforlu bir şeyle çizmiştim. Bunu 72.50'yi. 72.50'nin üzerinde piyasanın biraz olumlu, aşağısında biraz zayıf olduğunu söylediğimi düşünmüştüm. 73.60 kırılırsa 72.50'lere kadar sert bir satış yeriz. Aşağıda şimdilik bu destekler kırılırsa şimdilik majör destek noktası 71 dolar civarında bir yerde duruyor. Bu genel perspektifte duruma baktığımızda gördüğümüz resim. Bakın şuradan şu çok sert yükselişin fibosunu çizdiğimde zaten altında 61,8 noktasının da 74'ten geçtiğini görüyorsunuz. Ama ben buna rağmen 73-60'ın destek olacağını düşünüyorum. Bunu belirtmiştim. Şimdilik burası çalışıyor. Şimdi kısa perspektiften bakalım. 30 dakika. Daha kısa bakan arkadaşlar için bir anlamı olsun. Daha gün içi seans bazlı çalışanlar için. Bakın 30 dakikalıklarda arkadaşlar bakın yataya bağlanmış bir petrol görüyorsunuz. Bugünlerde, bu saatlerde daha doğrusu hareket ediyorsanız eğer birkaç noktaya dikkat etmelisiniz. Bir, 73.60'da bir teknik destek var. Aşağısına sarksak bile şimdilik desteği kırmıyor piyasa. Ama bunun daha ötesinde şöyle bir işlem bandındayız. Bu daha kıymetli bana sorarsanız. Bakın açık krem renkli olan şurası. Neresi orası? 73.15. Piyasanın şimdilik aşağısı. Şimdilik kanalın yukarı çizgisi ise 74.55, bilemediniz 74.60. Yani 73.15 ile 74.60 arasındaki bir yatay bantta hareket ediyoruz. Bunu özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Dolayısıyla bu bantın aşağısına geldiğinde panik olup satış yaparsanız en düşük yerden satmış olursunuz. Veya şuralara yaklaştığında panik olup alım yaparsanız en yüksek yerden almış olabilirsiniz. Tavsiye nedir? Bandın aşağısına geldiğinde alış, yukarısına geldiğinde satış yönlü hareket ederseniz kısa işlem yapanlar, gün içi işlem yapanlar daha doğru bir iş yapmış olursunuz. Teknik mevzuya baktığım zamansa teknik olarak 74.30'da ilk direnç noktasının olduğunu düşünüyorum. 74.60'da ikinci bir direnç noktası var. Üçüncü bir ara direnç noktası ise arkadaşlar 75.50 civarında bir yerde yukarıya doğru bir reaksiyon alırsak. Ama ana direnç noktası şimdilik yukarıda 76.80. Bunu bir kenara not edebilirsiniz. Şu direnç geçilmeden petrolde yukarıya doğru bir ivmelenme şimdilik mümkün olmaz. Hani buralara kadar bir yükseliş bile olsa aşağı doğru satış gelme ihtimali her zaman olacaktır. 76.80 ana bir direnç noktası. Ara destekleri, ara dirençleri de size söylemiş oldum böylece. Herhalde buradaki durum stratejik olarak anlaşılmış gibi görünüyor. Yatay bir banttayız. Burada destek seviyesinde bir kendimize bir taban oluşturmaya çalışıyoruz. Görüntü bu. Efendim bunu da söyledikten sonra hemen Nasdaq'ı biliyorsunuz inceliyorduk sizinle. UK Oil'ın seans içi için Şunu da yapalım. Şunu da yapalım ki herhangi bir eksiğimiz kalmasın. Evet, Brent petrolün 5 dakikalık grafiği scalping yapanlar için konuşuyorum. Scalperlar için. 30 dakikalıkta bence yatay bir banttayız ama çok 5 dakikalık grafiklerde tempo aşağı görünüyor piyasada. Dolayısıyla hani dediklerimiz buradan da teyit oluyor mu diye bakıyorum. Şuradan bir yükseliş yaptığı zaman arkadaşlar bakın şu çizgilere kadar 74.18 görünüyor. Şurası da 74.25 civarında bir yer görünüyor. Dolayısıyla hani buralara kadar bir reaksiyon günün içinde yapabilir. 74.20-25'lere kadar üzerinde tutunabilir mi? Soru budur. Yani buralara kadar yaptığı reaksiyonda şu bölgelerden gün içi işlem yapıyorsanız satış yönünde bir pozisyona girmek tekrar piyasa aşağı çöktüğünde para kazandıracak bir strateji olabilir. Dolayısıyla bir de şuna dikkatinizi çekerim. Şu siyah ve kırmızıyla gördüğünüz iki tane önemli ortalamanın birbirine bu kadar yaklaşmış olması petrolün fiyat anlamında sıkıştığını da gösteriyor bana. Yani fiyat bir baskı altına girmiş durumda. Aşağı yönlü veya yukarı yönlü. Bunu tam olarak bilemiyorum. Bir kırılma olursa fiyat hareketi biraz sertleşerek kırıldığı yönde devam edebilir. Bu konuda da özellikle sizleri uyarmak isterim. Bunu da söyledikten sonra şimdi Nasdaq'ı hemen açabiliriz. 4 saatlik grafiğimiz üzerinden de durumu inceleyelim isterseniz. Önce bir daily grafiğine bakalım Nasdaq'ın hızlı hızlı. Zaten Amerikan borsaları yükselişlerini devam ettiriyorlar. Dow Jones hatta dünkü kapanışıyla tekrar rekor tazeledi. Şu anda Nasdaq'ın günlük grafiğini görüyorsunuz. Şöyle bir sıkışma alanından çıktı. Yükseliş trendine olduğu gibi devam ediyor. Piyasa. Burada ben bazı şeyleri işaretledim. Gördüğünüz gibi. Önce bir genel resmi göstermek istedim. 4 saatlik grafiğe geldiğimde ise bakın tablo şudur. Bakın şu mor ve şu kremi görüyorsanız eğer birazcık formu bozulmuş bir yükseliş yönünde bir kanal görüyorsunuz. Biraz volatilite bazlı olduğu için piyasa tam simetrik değil birbirine. Ben zaten simetrik çizmiyorum bunları. Onları da söylemek isterim. Şu anda buradan neleri değerlendirebiliriz? Bakın kısadan uzuna doğru gidecek olursam fosforlu yeşille gördüğünüz en kısa perspektiften bir çalışma yaptığımızda piyasada ne olur? Bakın bunu yaptığımızda görünen şudur ki bakın şurası, şurası, şurası. Yani 50, %50 Fibo. Piyasa şuradan şu yükselişi yaptı. %50 Fibo destek noktasına kadar düşüp tekrar yükseliş yönünde bir reaksiyon vermiş durum arkadaşlar. Şimdi buralara dikkat edin derim. Şurası 23.6 idi. Burası 38.2. Artık şu söylenebilir bu saatten sonra 4 saatlik grafikte. Şu anda 20.318'deyiz. An itibariyle bir değerlendirme yapacak olursak 1.
Nasdaq açısından ilk destek noktasının 20.190 olduğunu düşünüyorum. Bakın şu nokta. Bunu morla da işaretledim, buraya yazdım. 20.190 ilk destek noktası Nasdaq'ta, asıl destek noktası ise 20.070 civarındaki bakın şu bölgeden geçiyor. Zaten buradan döndük. 20.070. Aşağı doğru eğer olur da bir ters yönde bir düşüş olursa 19.970 civarı da arkadaşlar önemli bir destek noktası Nasdaq açısından. Yani bu destek noktalarına geldiğinde alım yönünde pozisyon alabilmeniz için bunları uyarıyorum. 19.970. Şu görüntüde 19.970'in aşağısı kırılmadığı takdirde Nasdaq'ta önümüzdeki günler içinde aşağı yönlü bir değişiklik yönde olmayacaktır. Öncelikle bunu belirteyim. İkinci belirteceğim şey, kısa perspektiften bakın fosforlu yeşille bunu çizdim. Biraz daha uzundan beyazla çizdiğim var. Dolayısıyla hatta daha daha uzun perspektiften sarıyla çizdiğim de var. Herhalde bir şey dikkatinizi çekiyordur. Biraz aşağı noktada olmasına rağmen söylemek isterim. Bakın 23.6 38.2 iki tane önemli Fibo noktasının kesiştiği bir yer 19.970 tabii ki bu. Fakat hani kırılırsa piyasanın destek noktası olarak 19.690'lara 19.700'lere kadar düşme potansiyeli ortaya çıkar ki burası da çok majör bir destek noktası ama şu anda buralara uzağız. Yani bunu çok dikkate almanıza belki gerek yok. Hani belirtmek istedim Nasdaq'la ilgili. Şimdi Nasdaq'la ilgili genel durum bu. 30 dakikalık grafiğe bir bakmak isterim hemen hızlıca. 30 dakikalık grafiğin zaten bir sıkışma bölgesini sert bir şekilde yukarısına çıkmış ve kırmış. O yüzden bunu dikkate almadan 15 dakikaya baktığımda aynı durumu görüyorum. 5 dakikaya kadar gittiğimde oldukça yükselme potansiyelinde bir Nasdaq'ta karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdilik şu yolun dışına çıkmazsak eğer bu devam edebilir. Fakat 5 dakikalık grafik çok küçük bir zaman dilimidir ama şurada bir ikili tepe formasyonuyla bu bir eğer dönüş değilse şunun aşağısına inmez. Fakat aşağı doğru geri dönüşte gün içi işlem yapanlar için söylüyorum. Şu noktayı kırarsak eğer 20.265 civarında bir yeri arkadaşlar sert bir şekilde bir realizasyonla piyasa 20.190'a kadar düşebilir. Dikkat edin derim. Seans içi işlemi yapanlar. 20.260-265 noktasına dikkat edin. Kırılırsa aşağı doğru bir 20.190 hedefli sert bir fiyat hareketi görebilirsiniz. Bu trend değiştiği anlamına gelmez. Gün içi hareketler bunlar. Ha burasını da kırmıyorsa piyasa yukarı yukarı zorlayacaktır. Şimdilik son saatler itibariyle baktığımızda 20.325 bakın şu benim bir destek noktamdı. Daha önce zaten çizdiğim bir nokta burası.
20.325. Burası bir dirençtir şu an için. Henüz kırılamadı. Kırılırsa devamı mümkündür. Kırılmazsa buradan dönüş yapıp bir miktar aşağı doğru realizasyon beklemek gerekir Nasdaq'la ilgili. Hemen efendim 5 dakikalık grafik açısından Nasdaq'a bakarsam ne söyleyebilirim sizin için? Tekrar bu gün içi işlem yapanlar için konuşuyorum arkadaşlar. Seans içi daha çok piyasaya bakanlar için. Bakın şu rahatlıkla görülüyor ki bir defa ortalama açısından bir kesişme var. Piyasanın gerçekten yukarıya çıkmaya ilişkin bir sinyali gibi görünüyor. Buradan hiç aşağı dönmez diye bir şey yok. Aşağı döndüğünde bakın 20.230'lar falan, bakın şu civarlar önemli. Şuralara kadar düşebiliriz. Fakat bugün seans içindeki düşüşlerde 20.230, 20.240 gibi bir bölgenin çok aşağısına piyasa sarkmazsa kuvvetli olup yükseliş yönünde gidecektir. Aşağı sarkarsa şurada seansın içinde kendi yaptığı ortalama olan 20.190'a kadar sarkma durumu olacaktır. Zaten söylemiştim buraya kadar sarkabiliriz diye. Şu bölge eğer geri çekilirse alımla ilgili. İkinci olaraksa biraz daha risk alabilirim diyenler için şu bölge pozisyona girme açısından faydalı olabilir gibi görünüyor. Son olarak efendim bir de şeyi hemen değerlendirip bunu uzun zamandır bakmıyoruz. S&P 500 ile ilgili çok kısa konuşup hemen sözlerimi bağlamak istiyorum. S&P 500'de tabii gördüğünüz gibi sert bir yükseliş modunda şu anda. Buradan da birkaç tane çalışma yaptım. Biraz faydalı olma adına. Piyasa yükseliş trendinde, tempo yükseliş yönünde görünüyor zaten. Yakın zamanda yaptığımız zirve noktası 5881. Buralara kadar gittik. Şu anda 5863'teyiz. Bu 4 saatlik grafik. En kısa tarafından şuradan baktığımız zaman arkadaşlar en yakın destek noktasını söyleyeyim. 5835 ilk destek noktası. İkinci destek noktası piyasanın geri çekilmelerle ilgili değerlendirmeniz açısından 5805 civarında bir yer. %50 Fibo noktasına bakarsak orası 5780'lerde görünüyor. Majör destek noktası piyasanın majör en önemli destek noktası bana sorarsanız aşağıda 5760. Bu ne demektir? Şimdilik önümüzdeki zaman sürecinde 5760 aşağısında bir kapanış olmadığı takdirde piyasa yukarı yönlü gitme isteğini ve gücünü koruyacak demektir. 5760 aşağısında bir kapanış olursa işte o zaman aşağıdaki diğer destek noktalarına bakmak gerekir. Şurası birinci önemli destek noktasıdır. Kırılması durumunda önümüzdeki gün veya haftalarda piyasanın muhtemelen çekilebileceği diğer destek, önemli destek noktası 5690 dolar civarı, 5690 puan civarında bir yer olacaktır. Bunu da size özellikle göstermek istedim. Buradaki genel durum da bu. Hemen 30 dakikalık grafiğinin de Bir değerlendirmesini yaparsak pek farklı bir görüntü görmüyoruz. Bakın bu da şu şekilde bir yükseliş modunu şu anda S&P 500 endeksi koruyor. Buradan hemen söylenebilecek şey şudur. Aşağı doğru geri çekilmelerde bakın bu hattın dışına çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk dikkat edeceğiniz yer burası. 5845'e kadar düşeriz. Bugün gün içinde daha aşağı düşer miyiz? Buna bakın. Yani 5845 ile 5835 arasındaki şu bölge 10 puanlık bir bölge şimdilik destek olarak çalışacaktır. Dolayısıyla buralara düştüğünde tekrar yukarıya doğru yönelebileceğini düşünmek gerekir. Ama eğer günün içinde 5835 aşağı yönlü sert kırarsa akşamüstü falan Amerika açıldıktan sonra o durumda aşağı yönlü bir ivme artabilir. Bu konuda da sizi uyarmış olayım. Bayağı hızlı hızlı konuşmaya çalıştım. Kaç dakika konuştuk onu da bilmiyorum. Ama bu haftalık bizden bu kadar. Biliyorsunuz bizim Merkez Bankamızın da bugün faiz kararı var. Piyasada faizin değişmeyeceği büyük bir çoğunlukla düşünülüyor. Saat 12'de gelecek. Yok, saat 14'te gelecek Para Piyasası Kurulu'nun açıklaması. 15.15'te de Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek. Bizde bir değişiklik beklenmiyor. Avrupa Merkez Bankası'na 25 baz puanlık indirim bekleniyor. Efendim bu haftalık yayınımızı burada sonlandırıyorum. Önümüzdeki Perşembe görüşene kadar hepinize sağlık ve sıhhat dilerim. İyi günler efendim. Hoşça kalın.